Herkese merhabalar arkadaşlar. Spor günlüklerime hoş geldiniz pilates kızları. Bugün ders arasında size karın antrenmanı çekmeye karar verdim. Çok oyalanmayacağız. Hemen başlayacağız. Ekipman istemiyorum. Matımızı seriyoruz ve hemen sırt üstü yatarak başlıyoruz. Sırt üstü yatar pozisyona geldik. Ellerimiz gövdemizin yanlarında, ayak tabanlarımız yerde. Ve şimdi yavaşça boynumuzda sıkışıklık yaratmadan yavaşça başımızı sağa doğru çevirdik. Omuzların rahat. Bekliyoruz burada. Çeneyi omza doğru bastırmak yok. Bekle, boyun kasları rahatlasın. Ve şimdi yavaşça sola doğru. Evet kızlar, harika bir karın antrenmanı olacak. Hiç ara vermeyeceğiz. Yeni başlayanlar için birazcık zor gelebilir çünkü aralıksız yapacağız hareketleri. Evet pilates kızlarım, bir derin nefes daha kalıyoruz burada. Ve şimdi yavaşça döndük geriye, avuç içlerimiz yerde ve omurlardan tek tek yavaşça yükseldik. Köprü pozisyonuna geldik. Kürek kemikleri matta ve omurlardan tek tek yavaşça mata geri döndüm. Omurlardan tek tek yavaşça yüksel ve yavaşça mata geri dön. Canım kızlar, durmak yok. Evet. Ve yavaşça iki daha yükseldik. Ve yavaşça son bir daha yükseldik. Ve işte bu kadar. Şimdi ayak tabanlarımız yerde başlıyoruz kızlar. Ellerimiz başımızın altında, boynumuza destek bir şekilde konumlandırdık. Ve üst karın aktif bir şekilde sırtımızı çekmeden yavaşça yükseleceğiz. Yapabiliyorsak kürek kemiklerimizin altına kadar yükseleceğiz. Ve yavaşça mata dönerek harekete devam edeceğiz. Şimdi hizalan bakalım. Ve yavaşça yükseldim bir. Eğer yeni başladıysanız birazcık daha böyle ilk başlardaki antrenmanlarıma bakın canım kızlar. İki. Dediğim gibi durmadan devam edeceğiz bu seride. Ve üç. Boynunu ve sırtını çekme. Dört. Ve yükseldik.
Beş. Çenenin altında küçük bir yumurta var. Bastırmıyorsun çeneyi. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ve onda kal. Ellerini üst bacaklarına yerleştir. Ve ellerini üst bacaklarında küçük küçük ileriye doğru sürükleyerek paslar yapmanı istiyorum. Eğer istersen bir elin boynuna destek kalabilir. Hizalandın ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on devam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ellerini başının altına yerleştirdin. Ve şimdi döndün matına ve yükselirken sağ ayak çektin. Ve döndün matına, yükselirken sol ayak çektin. Ve yavaşça döndün matına. Haydi canım kızlar ve çektim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Boyun kasların yorulduysa başın yerde devam edebilirsin harekete. Sekiz, dokuz, on. Devam ediyoruz. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve yavaşça bir döndük matımıza. Şimdi kızlar, tabletop pozisyonuna geliyoruz. Dizimiz, kalça kemiğimiz aynı açıda. Ellerimiz başımızın altında. Yükseldik. Sizden şunu istiyorum.
Adım adım dizleri açmadan sol ayak belimizin rahat olduğu noktaya kadar indirdik ve çektik. Ayak değiştirerek harekete devam ediyoruz. Şimdi hizalan, dilersen başın yerde, ellerin gövdenin yanlarında kalabilir hareketi yaparken. Ve yavaşça başladım. Bir, iki, durmak yok. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve şimdi kal burada, çift ayak tabletop pozisyonunda indirdin. Alt karın aktif bir şekilde çektin. Haydi bakalım canım kızlar ve bir. Başın yerde devam edebilirsin. iki. Boyun kaslarını yormadığından emin ol. Üç, dört, beş, altı, yedi, bırakma. Sekiz, yangın var. Dokuz, on. Başın yerde, ellerin gövdenin yanlarında. Sağ ayak sabit, sol ayak alt karın aktif bir şekilde uzattın. Sol ayak çektin. Şimdi sağ ayak kontrollü bir şekilde uzattın ve sağ ayak çektin. Haydi bakalım kızlar, ayak değiştirerek sol ayak uzattın ve çektin bir. Sağ ayak uzattın ve iki. Belinin rahat olduğu noktaya kadar uzattın. Üç. Dizini yumuşak bir şekilde açıyorsun. Dört. Ve beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ve on. Tekrar ellerini başının altına yerleştirdim. Kürek kemiklerine kadar yükseldin. Şimdi çift ayak belinin rahat olduğu noktaya kadar uzadın. Alt karın aktif bir şekilde çektin. Hizalandı kızlar ve uzadım ve çektim bir. Titreyerek yapacağız. Ve iki, boynunu çekmeden. Üç ve dört, beş, altı, Yedi, bırakma. Sekiz, dokuz ve yavaşça on tabletop'ta kalıyorsun. Sol elin başına destek. Sağ elinle sola çapraza döndün. Bir, geldin ortaya. Yön değiştirerek harekete devam ediyoruz. Ve hizalandın ve çapraza bir. Durmak yok demiştim. İki ve üç. Karın kası serisi dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. Bir, iki, döndüğün noktaya bak. Üç, sırtını çekme. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kaldık tabletop pozisyonunda. Sağ ayak çektik, sağ çapraza uzadık. Geldik ortaya. Sol ayak çektik, sola çapraza uzadık ve harekete akıcı bir şekilde devam ediyoruz. Ve hizalan ve çektiğin ayağını çapraz dön. Bir. Dirseğin içeride kalsın istiyorum. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi kızlar onda kalacağız. Döndüğün noktada kal, uzattığın ayağını yavaşça kaldır ve yavaşça indir. Çapraz dönüşte kalıyorsun. Yön değiştirmek yok. Şimdi hizalandım ve yavaşça çektim. Bir, iki, bırakma. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çektim. Şimdi diğer yöne döndün ve on, dokuz, sekiz, yedi, Altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Çektin, gövdeyi düzelttin. Şimdi bir oh çekebiliriz pilates kızlarım. Dizin, ayak bileğin aynı açıda, ellerin gövdenin yanlarında. Omurlardan tek tek yavaşça yüksel, karın kasların rahatlasın. Böyle uzamak yok. Evet, rahatlasın, uzasın, bekle, bekle, evet. Ve şimdi yavaşça dön matına ve yan plank'e geliyoruz kızlar. Evet, yan döndük. Dirseğin omzunun altında düz bir çizgi oluşturuyorsun. Ben matımı katlayacağım kızlar. Matınız ince ise veya dirseğiniz rahatsız oluyorsa lütfen siz de katlayın. Alttaki dizimiz bükülü, üstteki ayağı kalça hizasında dümdüz bir şekilde uzattık. Yan karın aktif bir şekilde yükseleceğiz. Açımızı bozmak yok. Dirseğin omzunun altında kalacak. Elin belinde veya dümdüz bir şekilde kaldırarak bekleyebilirsin. Şimdi hizalan. Süremizi ayarlıyorum. Ve yükseldin. Karşıya bakıyorsun. Kal bakalım burada. Bekle. Bekle. Omzunu uzamaya çalışma. Omzun sabit yerinde. Yan karın kasların aktif. İnce bel serisine geçtik kızlar. Evet, bu antrenmanı beslenmenizle desteklemenizi istiyorum. Çok az kaldı. Boynunuzu bırakmayın. Ben süreye bakıyorum. Şimdi kızlar burada kalıyoruz. Üstteki kolu kaldırıyoruz ve aynı kol aynı bacak yavaşça çekip dümdüz uzatarak harekete devam ediyoruz. Ve şimdi çektim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Döndün matına. Evet. Oturma kemiklerinin üstüne geldin. Aşağıda kalan noktayla tam tersi yöne uzuyorsun. Şu anda kafası karışanlar var biliyorum. Aşağıda kalan noktayla tam tersi yöne uzadın. Omzuna yatmak yok.
Derin bir nefes al. Yavaşça yükseldik ve yön değiştiriyoruz. Haydi pilates kızları. Evet, hizalandık. Alttaki diz bükülü, üstteki ayak dümdüz bir şekilde uzattık. Süremizi sıfırlıyorum. Ve yüksel bakalım benimle beraber. Ve başladık. Açını kontrol et lütfen. Yükselirken kaymamaya çalışın. Bekle, bekle. Kızlar böyle çok güzel oldu. Ders arasında size karın serisi çekmem harika oldu. Hiç ara vermeden yapıyoruz. Mükemmel. Son beş saniyemiz. Evet pilates kızlarım. Ve şimdi kaldırdın kolunu ve çektin. Bir. Bırakma. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ve on. Döndün matına. Tekrar oturma kemiklerinin üstüne geldin. Ve şimdi aşağıda kalan noktayla tam tersi yöne uzadın. Uza, uza. Ve tekrar yavaşça yükseldik. El ele tutuştuk. Omuzların açık. El bileklerinde baskı oluşturmadan bir sola, bir sağa doğru küçük küçük yatıralım bakalım el bileklerimizi. Evet, final hareketine geleceğiz. Yuvarla ellerini minik minik. Kızlar zor bir hareket olacak. Evet, şimdi izlemenizi istiyorum. Acele etmeyin bu harekette. Sizden şunu istiyorum. Ellerimizi omuzlarımızın altına yerleştirdik. Üst gövdeyi hareket ettirmeden dizlerimizi arkaya birer adım atıyoruz. Ayakların kalça genişliği açıklığında. Parmak uçlarını yere takacaksın. Karın ve kalça aktif bir şekilde yükseleceğiz kızlar. Bakın arkaya doğru veya öne doğru kendimi almıyorum. Sırtım düz. Yere ittiriyorum. Şimdi kaldık burada. Bekleyin lütfen. Şimdi minik minik kalçayı bir sola yuvarladım. Bir sağa yuvarladım. Yan karın kasların, sırt kaslarına kadar hissedeceksin. Omuzların aktif. Bütün kas gruplarımızı çalıştıracağız kızlar. Şimdi hizalan bakalım. Adım, adım, tak parmak uçlarını tüm gücünle ittir yere. Ve şimdi Bir, iki, üç, dikkatli ol. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi sabit bir şekilde kal ve on, dokuz, sekiz, yedi, bırakma, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça dizlerini yere koy. Gel çocuk pozisyonuna. Ellerini ve sırtını dinlendir. Bravo canım kızlar, hiç bırakmadınız. Neredeyse evet yirmi dakika olmuş. Biz gene yarım saate kırk dakikaya bedel bir egzersiz yaptık. Evet. Şimdi kalçayı hafif kaldır. Sol kolu uzattın. Sağ kolu içinden geçirdin. Bekle bakalım. Gücünüz varsa ikinci sete dönebilirsiniz. Gücünüz varsa bu videodan sonra bir yağ yakımı serime geçebilirsiniz. Bekle. Ve şimdi yavaşça yükseldik. Yön değiştiriyoruz. Döndüğün noktaya bak. Evet. Ve şimdi tekrar yavaşça yükseldin. Dört ayak pozisyonuna geldin. Ve yavaşça omurgayı açtın. Belinde büyük bir boşluk oluşturmadan. Yavaşça omurlardan tek tek uzadım. Tamamen kambur istemiyorum. Ve omurgayı açtım. Uzadım. Ve omurgayı açtım. Ve yavaşça uzadım. Ve yavaşça uzadık. Haydi canım kızlar, son bir. Ve işte bu kadar. Evet pilates kızlarım. Bir spor günlüklerimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten çok hızlı bir seri oldu. Çok akıcı oldu. Lütfen bu antrenmanı yaptıktan sonra özellikle o gün içinde çok dikkatli beslenin kızlar. Yazık olmasın bu işkenceye, yazık olmasın karın kaslarımıza. Canım pilates kızlarım, bu arada hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. beş yüz abone olmuşuz bile. Gerçekten çok mutluyum. Keşke daha sık video yükleyebilsem. Dediğim gibi video çekmesi kolay ama montaj gerçekten zaman gerektiren bir şey kızlar.
Evet canım pilates kızlarım. Aslında şunu da istiyorum. Şöyle bir iç bacak serisi sadece, sıkılaşma serisi falan da çekmek istiyorum. Bakalım bir ders arasına da onu yerleştireceğim. Ders araları daha güzel oldu böyle. Canım pilates kızlarım, bir spor günlüklerimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımın altına yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, fit kalın, hoşça kalın.